Site yaptım. Dışını göstereceğim ve siz de şok olacaksınız. Ayşem, eğer bu videoyu beğenirsen sana çok güzel ama çok güzel ve çok beğeneceğin bir sürpriz hazırladım. Hazırlayacağım. Yani konuşamadım ama neyse. Arkadaşlar, tekrar başlıyorum. Ee, o yüzden e, dışını göstereceğim. Arkadaşlar, dışını göstereceğim. Ve tada! Altı katta nasıl yirmi bir daire yaptığımı söylerseniz e, komutla yaptım. Komutla burayı inşa ettim. Komut var. E, komutu kullandım. Sizler de bu komutu kullanırsanız e, aranızda çok iyi bir ortam geçirebilirsiniz. Hadi bay bay. Abone ol, like at, bildirimleri aç.